İstanbul'dan katılan bir danışanım, mali müşavir kendisi, bir başarı hikayesini anlattı sesli mesajda. Lütfen sen de bunu dinle ve senin için de harika bir ilham kaynağı olsun diyorum. Görüşmek üzere.
Herkese merhaba, ismim Hasan. İstanbul'dan size bu sesli mesajı gönderiyorum. Muhtemelen eski sevgilisinden yeni ayrılan birçok arkadaşımız şu an çok kötü duygular içerisinde. Nedir bu duygular? Endişe, korku, belirsizlik, hatta hayattan hiç keyif alamama, birçok şeyi sorgulama isteği, adeta beyninizin stop etmesi ve gelecekle alakalı ne olacağı endişesi. Eski sevgilinizin başka birisine giderse korkusu. Onu çok sevişiniz, onsuz olamayışınız gerçekten kahredici noktalar. Ben hikayemi 3 parça halinde size anlatmaya çalışacağım. Nasıl tanıştık, ilişki içerisinde neler yaşadık, ne tarz olumsuzluklar yaşadık, ne tarz hatalar yaptık ve asıl önemli olan ilişki bittikten sonraki evre. Benim ta ki Sinan'la tanışana kadar. Ben eski sevgilimle 2008 yılında tanışmıştım. Bir kurs ortamında tanıştık. Kurs ortamında tanıştıktan sonra sadece bu beğeniydi. Fakat kendisine açılamamıştım. Ama varlığımdan haberdardı ta ki 2013 yılına kadar. 2013 yılında bir arkadaşımızın vasıtasıyla tekrardan ondan gelen bir telefon üzerine tekrardan arkadaşlığımız başlamıştı. Başlangıçta bu arkadaşlığımız sadece mesleki konularda dayanışmaya dayalı bir arkadaşlıktı. Zaman zaman birbirimizi arıyor, bir takım şeyler soruyorduk. Ta ki 2014 yılında onun bana sana aşığım demesine kadar. Detaylarda sizi boğmamaya çalışacağım. Dediğim gibi. 2014 yılında eski sevgilim ben sana aşığım dedikten sonra tabii bu bende de karşılık buldu. İlişkimiz başlangıçta çok zorluydu ama çok keyifliydi. Hiçbir şey dışarıdan gözüktüğü gibi değildi. Ben genellikle çözüm bulan bir yapım olduğundan dolayı onun bana karşı Öfkelerinde, kızgınlıklarında, sinir harplerinde genelde anlayışlı, sabırlı, problem çözmeye çalışan birisi olarak karşısında duruyordum. Çünkü daha önceki ilişkilerimde de böyleydi. <clears throat> Sert bir yapım yoktur, anlayışlıyımdır, sabırlıyımdır. Ama bu defa karşımda gerçekten çok zorlu bir insan vardı ve gerçekten onu çok seviyordum. Zaman zaman çok ciddi ayrılıklar yaşadık. Tekrardan bir araya geldik. Bazı sebepler bizimle alakalı olmasına rağmen ama genelde sebeplerin birçoğu dışarıdan gelen sebeplerdi. Etrafımızda birçok insanın bizim ilişkimizi belki de kıskanması, istemeyişi beraberinde çok büyük problemler getirmişti. Ben bunları çözme çabası içerisinde olmama rağmen bunu kendisine bir türlü izah edemiyordum. Bu kendisinde bir karşılık bulmamıştı. Bir öyle bir böyle ilişkimiz yaklaşık bir 4 sene sürdü. Birçok şey yaşadık. Birbirimizi gerçekten müthiş bir şekilde seviyorduk. Dışarıdan bakıldığında birçok insan için örnek alınacak bir ilişkiydi. Ve biz tabii ki bu ilişkiyi evlilikle sonlandırmak, nihayetlendirmek istiyorduk. Bu özellikle benim tarafımdan çok isteniyordu. Fakat ilişkinin beraberinde getirdiği problemlerle beraber beraberinde bir güvensizlik yaratmıştı. Çünkü birbirimizi çok sevmiş olmamıza rağmen hayatla ilgili alacağımız bu kararda güvensizlik maalesef birçok şeyi çözemiyordu. Yani ne yapmak istediğimizi tam olarak bilemiyorduk. Ama şunu biliyorduk, biz birbirimizi çok seviyoruz. Tabii bu gerginliklerle beraber mutluluklar geride kaldığı için bende korkunç bir şekilde kaybetme korkusu başlamaya başladı. O kadar tuhaf bir korku ki muhtemelen birçok insan da, birçok arkadaşımız da bu duyguyu yaşıyor. Kaybetme korkusu daha önce hiç tecrübe etmediğim bir şeydi. Daha önceki ilişkilerimde giderse gitsin dediğim bir ortamda bu ilişkide ne yaparım, ne ederim korkusu, belirsizlik, ya giderse korkusu gerçekten beni dengesizleştirmişti. O eski ben ben değildim. Tabii bu kaybetme korkusuyla beraber birçok hatayı da beraberinde yapmaya başladım.
Nedir bu hatalar? Muhtemelen birçok arkadaş da bunu yapıyor. Lütfen gitme, yalvarmalar, yakarmalar, bunu beraber çözeceğiz demeler aslında hiçbir çözüm getirmiyordu. Ta ki 2018 yılında bir Temmuz ayında korkunç bir derecede bir şekilde kavga edene kadar. O birbirini seven çok iyi iki insan birbirine gerçekten hiç hoş olmayan sözler sarf etmiş ve biz ayrılmıştık. 5 ay mücadele ettim. Bunu düzeltebilir miyim diye 5 ay mücadele ettim. Ve biz araya kimleri sokmadım ki? Birçok değer verdiğim arkadaşımı, yurt dışından müşterilerimi, onu tanıyan müşteriler, ayaklarına kadar gitmeler, yalvarmalar, yakarmalar, onun sevdiği birçok insanı devreye sokmalar. Ve biz 5 aydan sonra tekrardan bir araya geldik. Ben onu değiştiğime ispat etmek zorundaydım ve değiştiğimi söylüyordum. Oysa ki hiçbir değişim olmamıştı. İçimdeki korku gitmemişti. Ve ben tekrardan hata yapmaya devam ediyordum. 2019 Ocak sonunda beraber yurt dışı bir iş seyahatine döndükten sonra beni yine korkunç bir şekilde terk etti. Ve ben korkularımla karşı karşıya kaldım. Ne yapacağımı bilemiyordum. Hayatımı sorguluyordum. 42 yaşında olan birisi olarak belki birçok şeyi tecrübe etmiştim ama bu hayatımda hiç tecrübe etmediğim bir şeydi. Tabii o korkunç kötü duyguları arkadaşlarımla paylaşıyor, onu suçluyor, bu ilişkide asıl hata yapanın onun olduğunu söylüyor. Kısa süreli huzur buluyor fakat arkadaşlarımdan ayrıldıktan sonra yine kendi gerçekliğimle karşı karşıya kalmıştım. Ta ki Sinan'ı tanıyıncaya kadar. Öncesinde de birçok bu konuda faydalı olabileceğini düşündüğüm kişiyle kontak kurmama rağmen onlardan çok gülünç derecede, bugünden düne döndüğümde çok gülünç derecede öneriler almıştım. Zannediyordum ki bunları bunları yaptığım zaman eski sevgilim bana döner, biz kaldığımız yerden devam ederdik. Oysa ki iş bu kadar basit değildi. Biz Sinan'la tanıştıktan sonra eski sevgili nasıl geri döner şeklinde <laughs> bana önerilerde bulunuyor. Tabii tecrübem olmadığı için söylemiş olduğu şeyleri pek dikkate almıyordum.
Yine acım devam ediyordu. Yine ben kederli, yine sabahlar, yine kötü, geceler bitmiyor. Ve ben ne yapabileceğim noktasında hiçbir şey bilemiyordum. Dengesizleşmiştim. Çok korkunç kötü günlerdi. Sonra karar verdim. Sinan'la biz yaklaşık bir ayı bulan, belki biraz daha fazla, çok güzel bir çalışma yaptık. Sinan hayatımda daha önce hiç fark edemediğim noktalara değinmişti. Hiç bilemediğim, o kaybetmiş olduğum özgüvenim, o korkunç derecede hissetmiş olduğum kaybetme korkusu, emin olun ki bu çalışmadan sonra azalmıştı. Ben şöyle düşünüyordum, herhalde bu çalışmadan sonra ben tekrardan özgüvenimi kazanacağım, onun karşısına çıkacağım. Çok değişmiş birisi olarak ilişkimize kaldığımız yerden tekrardan devam edeceğim. Oysa ki olay bu değildi. Belki birçok kişi Sinan'la bu çalışmayı yapmak istiyor, belki de yapıyor ve bu ilişkinin sonunda bu ilişkiyi devam ettirmek istiyorsunuz. Ama Sinan'ın bana söylemiş olduğu çok güzel bir söz vardı. Kendini kazanmak. Gerçekten o kadar tuhaf duruyor ki belki de birçok insan bu kelimenin farkında bile değil. Kendini kazanmak derken neden bahsediyor diye soruyorsunuz kendi kendinize. Kendini kazanmak nedir ya yani diyorsunuz. Emin olun bir aylık çalışma sonunda Sinan bana şu öneride bulundu. İstersen git tekrardan karşısına çık ve kendisine tekrardan bir arada olma isteğini söyle. Bakalım ne olacak? Ama emin olun bu çalışmadan sonra ben Sinan'a aynen şunu söylemiştim. Sinan, ben gitmek istemiyorum. Çünkü ben kendimi kazandım. Kaybetme korkumu tamamen yenmiştim. Yani onun karşısına tekrardan çıkıp yalvarmak istemiyordum. Çünkü Sinan'ın bana öğrettiği diğer güzel bir şey kendimi sevmemdi. Ben bir mucizeydim. Hayatta inandığım bir şey var. İnsanoğlu hep hayatta yalnız. Hayatınızda birçok kişinin, birçok dostunuzun sizin hayatınızda olmazsa olmaz olduğunu düşünüyorsunuz. Oysa ki bu hayat yolculuğunda hepimiz yalnızız. Herkes kendinden sorumlu.
O çok sevdiğiniz insan bile mutluluğunuzda sadece bir nokta. Siz varsanız varsınız. Siz yoksanız karşı tarafın aslında hiçbir değeri yok. Siz iyiyseniz karşı taraf iyi oluyor. Ama siz olumsuz anlamda değiştiğiniz zaman karşı taraf gerçekten bunu anlamıyor. Ben eski sevgilime dönmedim. Çünkü ben kendimi kazandım. Ve şunu biliyordum, yani bu ilişkide ilişkiye en çok emek veren birisi olarak bunun kendi hayatımda olumlu anlamda mutlaka karşılık bulacağını biliyorum. Buldum da gerçekten beni anlayabilecek insanlar hayatıma girecekti. Ben hayatta paylaşmaya inandığım için ilişkide de birçok şeyi paylaşan birisiydim. Sinan'la yaptığımız bu çalışmadan sonra o kadar korkunç hatalar yapmışım ki yani eski sevgilimi aslında benden uzaklaştıran benmişim, o değilmiş. Onu fark ediyorsunuz. Onu benden uzaklaştıran o değil. Onun yaptığı hatalar değil. Bakın bu çok önemli bir nokta. O hata yaptığı için, hata yaptığını zannettiğiniz için sizden uzaklaşmıyor. Bu ilişkide eski sevgilinizin terk edilişinizin sebebi sizsiniz. Emin olun ki o değil. İlişkinin ilk başlarını hatırlayın. Özgüveniniz tam. Her şey çok güzel. Çok olumlu. Ama ilişkinin devamında kontrol edemeyişiniz çok farklı şeyler ortaya çıkıyor. Farklı özellikler, siz kendinizi keşfediyorsunuz. Bu ilişkiyi bitiren benmişim. O değil. Ama asıl ilginç olan şey, kendi adıma bunu söyleyeceğim. İyi ki bu ilişki bitti. Eğer bu ilişki bitmeseydi gerçekten ben kendimi bulamayacaktım. Bu soruların cevabını bulamayacaktım. Hep hatalar olmaya devam edecekti. İlişki bittikten sonra %100 hatalı olduğum birçok meselede zamanla hataların karşılıklı olduğunu görüyorsunuz. Onun da hataları vardı. Ama asıl hata yaşamış olduğunuz kaybetme korkusu. Bu korkuyu yaşadığınız zaman asıl ilişki bitiyor.
Aradan aylar geçti. Yıllar geçmek üzere, bir yıl aşkın bir zamandır biz ayrıyız. İlişki bittikten sonra özellikle şu aklıma gelmişti. Ya başkasına giderse, ya beni unutursa. O hiç üzülmüyor da, diyorsunuz. Asıl üzülen taraf benim. Onun umurunda bile değil diye düşünüyorsunuz. Ama öyle değil. Bundan yaklaşık 3-4 gün önce eski sevgilimi bir ortamda, bir iş ortamında tesadüfen gördüm. O kadar mutsuzdu ki. O kadar mutsuzdu ki. Onu gördüğüm anda tamamen dağılmış birisini gördüm. Oysa ki ben Sinan'la tanıştıktan sonra kendimi o kadar çok toparladım ki bundan sonraki ilişkilerimde, hayatımda bu hataları emin olabilirsiniz <laughs> yapmayacağım. Muhtemelen bendeki bu değişimi eski sevgilim görmüş olsa o da çok şaşıracak. Çünkü artık kaybetme korkusu yaşayan birisi yok karşısında. Hayatta kendisine değer veren birisi var. Kendinize değer verin. Hayatınızda hiç kimse merkezinizde olmasın. O merkezinizde olduğunu düşündüğünüz, o ruh ikizi zannettiniz o kişi aslında sizin merkezinizde değil. Unutmayın. Siz varsanız o var. O var. Siz mutluysanız o mutlu olacak. Ama siz korkarsanız emin olun ki o da sizden korkuyor. O da hayattan korkuyor. 3-4 gün önce eski sevgilimi o kadar mutsuz bir halde görmüştüm ki o da beni gördüğünde tamamen özgüvenini kazanmış, artık kaybetme korkusu yaşamayan birisi olarak beni görmüştü. Ben onun yanına gidemeyecek kadar cesaretini kaybetmiş, özgüvenini kaybetmiş birisiydim yaklaşık 2 yıl kadar önce. O kadar korkuyordum ki ondan alacağım tepki tahmin bile edemiyordum. İkimiz de dengesizleşmişiz, ikimiz de korkunç derecede birbirimize saygımızı yitirmişiz. Ve ben, korkunç derecede korkan ben, bugün gerçekten Sinan'ın sayesinde kendimi buldum. Size bu çalışmayı nasıl yaparsınız bilmiyorum. Ama şiddetle öneriyorum. Asıl kendini kazanmak dediğim şey oluyor. Eski sevgili değil. Yani sorun sadece burada ilişkinizi kurtarmak gibi görülebilir. Ama gerçekten bu değil.
Ben Sinan'a borçluyum bunu. Bizim Sinan'la sohbetimizde, geçen günkü sohbetimizde son cümlem şu olmuştu kendisine. Eğer eski sevgilim karşıma çıksa, onunla 2 saniye bile olsa, 2 kelimelik bir şey söylesem, bir şey söyleme şansım, fırsatım olsa eski sevgilime şunu söylerdim. Teşekkür ederim. İyi ki benden ayrıldın. Eğer benden ayrılmasaydın, ben kendimi bulamayacaktım. Kendime değer vermeyecektim. Bu yaşadığınız bu şeyden kendinize olumlu şeyler olacağını asla unutmayın. Bu sizin aslında hayatınızın kırılma noktası. Emin olun ki araya zaman girdikçe ve özellikle Sinan'la güzel çalışmayı yaptıkça kendinizi kazanıyorsunuz. Bunu hararetle istiyorum sizden. Kendinizi sevin. Kendinize değer verin. Hayatta hiçbir şey sizden önemli değil. Emin olun ki hiçbir şey. Ben eski sevgilimden sonra sadece onu kaybetmemişim. Etrafımda birçok kişiyi sorgulama şansım oldu. Hayata çok farklı gözlerle bakmaya başladım. Ve kendimi kazandım. Şu an özgüvenini kazanmış, hayatına çok güzel bir şekilde ilerleyen, hayatında hiç kimseyi merkeze koymayan, ilişkinizde eşit birisi oluyorsunuz. Ezilmeyen, kaybetme korkusu yaşamayan birisi oluyorsunuz. Bunu ciddiye alın. Bu dediğim şeyleri ciddiye alın. Ve kendinizi sevin. Ve kendinize ve karşınızda sizi terk eden o kişiye teşekkür edin. Eğer bu olumsuzluklar yaşanmasaydı hep bu şekilde devam edecekti benim hayatımda. Onun için son cümlem şu olacak yine. Eski sevgilime teşekkür ediyorum.